Sesiniz mi? Her şeyde.
Tamamsak başlıyorum.
Tamam.
Evet, değerli basın emekçileri, değerli yoldaşlarım. Neden geç cevap veriyoruz? Şöyle söyleyeyim bunu, tek bir amacı vardı. Dört koldan AKP'nin yöneticileri ve belediyedeki yöneticiler bizim yaptığımız kar küreme etkinliğine çok ciddi bir şekilde tepki verdikleri için daha tepki var mı? Hepsini toplayalım, hepsine komple toplu bir cevap verelim diye birazcık geç cevap verdik. Yani bekledik işte Sayın Başkan İbrahim Karaosmanoğlu cevap verecek mi? Veya işte başkan yardımcıları cevap verecek mi? Veya AKP'de diğer yöneticiler cevap verecek mi diye. En son AKP Gençlik Kolları Başkanı cevap verdi. Ben basın metnini tek tek inceledim ve bu basın metninin üstünden cevap vermek istiyorum Sayın Başkan'a. Şimdi ucuz siyaset demiş bizim yaptığımız etkinlikle alakalı. Sayın Şemsettin Ceyhan da küçük işler demişti. Biz ısrarla söyledik. Bu insan hayatını ilgilendiren bir şey. Orada insanlar yaralanabilir, düşüp ayağını kırabilir veya aracıyla olan giden insanlar maddi hasara yol açacak kazalar olabilir. Allah göstermesin canlarını kaybedebilirler. Bu bir insan hayatı. Buna nasıl ucuz siyaset veya küçük iş diyebiliyorsunuz? Bunu anlamıyorum. Bununla alakalı ben derhal bir açıklama bekliyorum. Ayrıca bu klasik CHP eleştirilerinden Sayın Ceyhan'a da cevap verdiğimde bahsetmiştim. Klasik CHP eleştirilerini artık bırakın. Yok ucuz siyasetti, yok küçük siyasetti, şöyleydi, böyleydi. Bunlardan artık kendinizi bir sıyırın, iş yapmaya bakın. Biz iş yapın diye uğraşıyoruz. Buradaki yerel belediyelere eğer siz siyasi olarak sahipseniz iş yapın diye uğraşıyoruz. Bu halka eşit bir şekilde hizmet götürün diye uğraşıyoruz. Bunun mücadelesini veriyoruz ve ısrarla tekrar altını çiziyorum. Burada yıkıcı hiçbir şey yok. Tamamen yapıcı bir muhalefet var. Kimseye hakaret etmedik. Kimsenin işine engel olmaya çalışmadık. Biz burada bir eksiği gördük. Bunu nasıl yapabilir AKP Belediyesi diye bir çözüm ürettik. Ve bu çözümü üretir üretmez zaten AKP Belediyesi'ndeki, Büyükşehir Belediyesi'ndeki yöneticiler hemen buna tepki gösterip Yahya Kaptan'a 3 tane, 4 tane kar temizleme aracı gönderdiler. 3-4 senedir bir tanesini bile görmeyen Yahya Kaptan 1 saatte, 2 saatte 4 tanesini gördü. Demek ki biz bu eylemimizde başarılı olmuşuz. Bunu artık kabul edin. Şimdi gelelim başkanın sıcak ofisinden çıkmaya tenezzül etmiş diye bir kelimesi var, bir cümlesi var. Benim sıcak bir ofisim yok. Ben bir patron değilim. Ben bir şirket sahibi değilim.
Benim sıcak ofisim olsa dahi biz her zaman sokakta siyaset yapıp sokakta mücadele eden insanlarız. Biz böyle yetiştirildik. Başkan bir aynaya dönüp kendisine bakması lazım. Sıcak ofisinde kim oturuyor, kim oturmuyor. Bununla alakalı çok da fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü çok kalıp, hani biraz önce bahsettiğim kalıp eleştiriler var ya, onlardan bir tanesi. Önce bir başkanın araştırmasını istiyorum. Gelelim gençliğe yönelik projeye. Gençliğe yönelik projelerimiz olacak. Gençliğe yönelik projelerimizin çalışmaları devam ediyor. Bunları yapıyoruz, yapacağız da. Bu yaptığımız eylem bir proje değildi. Bu anlık bir tepkiydi. Bir şeylerin düzeltilmesi için yapılmış anlık bir tepkiydi ve bunun da cevabını anında aldık. Orada çalışmalar yapıldı. Bununla alakalı da teşekkür ediyorum belediye yetkililerine. Gençliğe yönelik proje diyor. Sayın Başkan'ın gençliğe yönelik yaptığı proje araba kokusu dağıtmak mı? Bu da farklı bir soru. Burada Kocaeli'de binlerce işsiz genç varken iş sahibi olan gençler değil arabaya, otobüse binmeyi, 2 lira 10 kuruş vermeyeyim diye belediye otobüsüne işine yürümeye, sabahın köründe yürümeye giden gençler var. Yürüyerek işine giden gençler var. Araba kokusu dağıtmak belki sizin çevrenizdeki gençler için gençliğe yönelik bir proje olabilir. Ama Kocaeli kent kamuoyunda gençliğe yönelik bir proje değil araba kokusu dağıtmak. Çünkü gençler işsizlikle mücadele ediyor. İş bulmaya çalışıyor. Değil arabaya binmeyi, bir işim olsun, ekmek götürebileyim evime derdinde. Gelelim İzmit ve Büyükşehir'in müthiş imkanları bölümüne. Öyle bir cümle kullandı Sayın Başkan. Evet, İzmit Belediyesi'nin ve Büyükşehir Belediyesi'nin müthiş imkanları olabilir. Ama tekrar söylüyorum, halkın bunlardan hiçbir istifadesi yok. Kendileri İzmit ve Büyükşehir'in o müthiş imkanlarından faydalanıyor olabilirler. Ama kentte gençlik ve bu kentte, Kocaeli'mizde yaşayan insanlar, halkımız, vatandaş bu müthiş imkanlardan maalesef faydalanamıyor. Biz bu kar küreme aracını getirdiğimizde aranmadığımız mahalle, aranmadığımız ilçe kalmadı. Bizim buraya da gönderin, bizim buraya da gönderin, buraya hizmet yapılmıyor, şuraya hizmet yapılmıyor, gelin, gelin, gelin diye 2 gün boyunca telefonlarım susmadı. Belediyenin o müthiş imkanlarını lütfen halk için kullanın. Vatandaş için kullanın, yandaş için kullanmayın. Sizlerden bunu rica ediyoruz. Şimdi bir fotoğraf gösterdi. Şimdi son zamanlarda siyasetçiler çok meraklı böyle elinde bir fotoğraf olur, işte belgesi diye.
Geçtiğimiz günlerde Uğur Mumcu'yu andık. Uğur Mumcu'nun çok güzel bir sözü var. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olunmaz. Gösterdiği fotoğraf Sayın Başkan'ın Yalova'daki Yalova Çınarcık yolundaki Paşakent bölgesi Yalova Belediyesi'nin sorumluluğunda değil arkadaşlar. Yalova Belediye sınırlarında değil. AKP Paşakent Yalova Çınarcık yolunda bir fotoğraf gösterdi Sayın Başkan. Yollar kapalı, kar yağmış bir fotoğraf gösterdi. Burası il özel idareye bağlı. Yani AKP hükümetinin sorumluluğunda. Bir başkan kendi partisinin yapmadığı bir işe ancak bu kadar güzel gösterebilir. Fotoğrafı göstermiş, kendi partisinin imkanlarıyla temizlenmesi gereken yolu işte bu yol kapalı diye gösterdi. Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Sayın Yalova Belediye Başkanımız Sayın Vefa Salman'la görüştük. Dedi ki bu Paşakent'teki bölgeyle alakalı ne yapıldı başkanım? Dedi o da aynı şeyi söyledi. Burası dedi il özel idaresine bağlı dedi. Bizim sorumluluğumuzda değil. Ancak dedi biz de oraya gerekli yardımı götürdük zaten belediye olarak dedi. Şunu da ekleyeyim dedi. Yalova'daki Termal Belediyesi AKP'de dedi ve Termal Belediyesi'nin yollarını da biz temizledik dedi. Biz parti ayrımı yapmıyoruz. Biz halka hizmet edilecekse hangi partide, o belediye hangi partinin, bundan mı, şundan mı diye hiçbir ayrım yapmıyoruz. Biz sosyal demokrat belediyecilik anlayışında olan belediyelerimizle istişarelerimizi sürdürüyoruz. Bu AKP belediyesinin yanlı hizmetleri devam ederse biz de bu şekilde tepkilerimizi göstermeye devam edeceğiz. Bunu da şimdiden söylüyorum sizlere. Biz halka hizmet edilsin istiyoruz. Biz burada kimseyi kırmak, üzmek istemiyoruz. Bizim belediyelerimize dün haber çıktı. Hemen onu da ekleyeyim. Bizim halka dönük projelerimiz, halkımız için çalıştığımız, halkımız için mücadele ettiğimizin en yeni ve en güzel örneği daha dün mü ondan önceki gün mü ne çıktı. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler çalışanlarına seçimlerde beyan ettiğimiz 1500 TL'lik asgari ücreti verecek. 1300 TL vermeyecek. Biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler 1500 TL vereceğiz asgari ücreti belediye çalışanlarına. Bunu yapamaz, edemez diyenler vardı ya hani. 7 Haziran seçimlerinde, 1 Kasım seçimlerinde yapılıyor arkadaş, yapılıyor. Eğer devletin imkanlarını, eğer kazandığını halkla bölüşürsen bu halk asgari ücreti 1500 lira da alır, 1700 lira da alır. Ama sen kendi yandaşlarına bir şeyleri verirsen, ihaleleri onlara verirsen, oradan komisyonlar alırsan Asgari ücreti de yükseltemezsin. 1300 TL'yi de bizim zorumuzla yaptın zaten. Biz böyle bir şey söylemezsek onu da yapmayacaktın. Ama biz söz verdiğimiz gibi 1500 TL yapıyoruz belediyelerimizde. Biz bu anlayışa sahibiz arkadaşlar. Ve bu anlayışı Kocaeli'de bir tane maalesef sosyal demokrat belediye yok. Ama biz bu anlayışı gençlik örgütlerimiz ve il örgütümüz olarak bundan sonraki süreçte de bu kente yaşatacağız, hatırlatacağız. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Bir de ziyaret konusunda başkan bir açıklama yaptı. Hemen onu da söyleyip açıklamamızı sonlandıracağım. İşte dedi ki böyle böyle yaparsa ziyaretine tabii ki geliriz dedi. Ben buradan Sayın Başkan'a sesleniyorum. İlla siyaset konuşmamıza gerek yok Sayın Başkan. Buyur gel bir çayımızı iç, bir kahvemizi iç. Bir hasbihal edelim. Yüz yüze bakalım. Aynı kentte, aynı şehirde yaşıyoruz. Siyaset konuşmamıza gerek yok. Gel burada sohbet edelim. Arkadaş olalım. Değerli yönetici arkadaşlarını da getir. Burada yönetici arkadaşlarımızla tanışsınlar. Biz bu kent için siyaset yapıyoruz. Bu kentte iyi şeyler olsun diye uğraşıyoruz. Abilerinizi örnek almayın. Gelin burada siyaset konuşmayalım. Burada kapımız her zaman açık. Oturalım, sohbet edelim. Mutlaka Sayın Başkan'ı ziyaretime bekliyorum. Ondan sonra da ben gideceğim başkana. Tabii kabul ederlerse edeceğinden de hiçbir şüphe duymuyorum. Açıklamaya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sorunuz varsa sorularınızı da alabilirim.
Size yalnızca tepki AK Parti'den değil MHP'den de gelmişti. Hani doğru etik olmadığını söylemişlerdi. Bunun siyasete karıştırılmayacağı söylenmişti. O konuda ne diyorsunuz?
Yandaşa, belediyenin yandaşa hizmet etmesi etik mi? Yandaş belediye, bir belediye düşünün sadece yandaşa hizmet ediyor. Bu etik mi? Belediyenin görevleri içinde mi? Belediyenin görevleri içinde olan şey halka hizmet etmektir, eşit hizmet etmektir. Burada ben Sayın Ünlü'ye çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Galiba gündeme bir şekilde dahil olmak için böyle bir açıklama yapmış. O yüzden ben muhatabım olan kısımla belediye ile ve Gençlik Kolları Başkanı'yla bu konuyu tartışmak istiyorum.